Merhaba, ben Edip. on iki Haziran iki bin yirmi beş. Um, bugün bir tweet paylaştım. Tabii ki tepkileri tahmin ediyordum. Uh, tweet şurada. Uh, bu okey. Bunu şey demiyorum ben, telefonumla çekiyorum. Fokus yapamıyorum. Türkiye ve İran kesinlikle nükleer silaha sahip olmalı. Aksi takdirde akibetleri Irak, Libya ve Suriye gibi olur. Eminim Türklerin ve Kürtlerin ahmakları bu çağrımı anlamayacak ve bir de barışçıyım diyorsun Edip, çıldırmışsın diyecekler. Önceden cevap vermeyeceğim, ahmaklar saçmalasın ve suçlasın dedim. Gerçekten de öyle çıktı. Hiç bu konuyu bilmeyenler bir bakıyorsun özellikle bazı Kürtlerden e, müthiş tepki geliyor. Edip hainsin falan, işte Kürtlerin düşmanı olan iki devletin nükleer silah sahibi olmasını istiyorsun. Bu kadar cehalet. E, onlardan bir tabi bana sövenleri falan var burada. Bir sürü var bu tweetimin altında. E, birisi burada neler diyor ya. Neyse bunları göstermeyeyim, uğraşmayayım onlarla. E, Kürtler olarak seni gayet iyi anladık Edip Bey, Gevran Goyi yazıyor. Yarın sakın sen de anlaşılmadın filan deme. Peygamberler çağında değiliz, yapay zeka çağındayız. Anlatım bozukluğu bile yapsan tüm sözlerin algoritmasını dahi görüp düşünen şema meydana ee, çıkarabiliyoruz. Manipülatör ve münafıkların devri bitti, duymadın mı falan. Daha nice böyle bir sürü. Um, evet. Um, şimdi bunlara verdiğim kısa bir cevap söyleyeyim. Ondan sonra bu konuyu kısaca bir tartışayım. Kürtlerin arasındaki cahiller ve ahmaklar bana toplu saldırıya geçmişler. Bir kısmı sövüyor, bir kısmı hain ilan ediyor. Ama hepsi saçmalıyor. Sanıyorlar ki Türkiye ve İran nükleer silahı onlara karşı kullanacak. Neyse buradan okuyayım, uzatmayayım yani. Aa, sanıyorlar ki bu devletlerin tankları, uçakları, orduları, silahları, Kürtlerin tankları, uçakları, silahları ve orduları karşısında yetersiz kaldı ve bunun için nükleer silah onlara avantaj sağlayacak. Sanıyorlar ki İsrail'in İran'a veya Türkiye saldırısında Kürtlerin evlerini Fars ve Türk evlerinden ayıracaklar. İstanbul'u bombalarlarsa, İzmir'i, Ankara'yı, Mersin'i bombalarlarsa Sanıyorlar ki Kürtler böyle şey olacak, kurtulacak. Türkler çocuklarıyla, masumlarıyla, barışsever Türkler de gidecek. Gitsinler diyorlar. Nesi, nasıl düşünüyorlarsa. Ayrıca nükleer silahların nükleer güce sahip devletlere karşı caydırıcı özelliği var. Bunu da farkında değiller. Kürtlerin İsrail gibi nükleer silahı olsaydı, düşünün üzerinde, Kürtlerin İsrail gibi nükleer silahı olsaydı ve İsrail gibi azgın komşularına saldıran bir ülke olsaydı, ha elbette o zaman İran'ın ve Türkiye'nin e, nükleer güce sahip olmasını istemezdiler. Haklı olurlardı, tutarlı olurlardı. Çünkü o zaman saldıramazlardı. Bir kere okumadan anlayacaklarını sanmıyorum. Umarım beş kere okuduktan ve üzerinde iki gün düşündükten sonra cevap verirler. Maalesef bana böylesine tepki gösterenler, bana hain diyenler falan filan, aslında Kürtlerin niye devlet sahibi olmadığını da kanıtlamış oluyorlar bu kafa yapısıyla. Düşünmüyorlar. Zannediyorlar ki hmm, her şey böyle düzgün çizgi. Hayır. İçerinin politikası ile dış politikası arasında fark olabiliyor. Konvansiyonel silahlar ile nükleer silahlar arasında fark olabiliyor. Saddam'ın veyahut da Suriye'nin veyahut da Libya'nın nükleer silahı olsaydı oralara öylesine rahat bir şekilde saldırı yapamazlardı. Diyeceksiniz ki Ukrayna şeye, Rusya'ya saldırdı ama dikkat ederseniz o saldırı belli sınırlar içerisinde şey ediyor. Öylesine ülkeyi yerle bir etme şeklinde bir saldırı yapamıyorlar olsa Rusya nükleer bomba kullanır diye korkuyorlar. Öyle kontrollü bir savaş var orada. Öyle Moskova yerle bir etme falan filan yok. Irak'ta neler yapıldı? Um, e, Türkiye Irak'tan da daha farklı. Türkiye'de Kürtler dağılmış durumda. Hani sadece kendini düşünüyorsan, e, Türk halkının çocuklarını, işte mazlumlarını düşünmüyorsan, böylesine bir saldırı seni iflah etmez. Bunlar zannediyor ki Türkiye nükleer silaha sahip olsalar Kürtleri katledecekler. Hayır, nükleer silah e, dışarıya karşı bile kullanılmaktan korkulan bir silah. Başka ülkelere bırak, kendi içinde. Yani sen zannediyor musun Türkiye İstanbul'a nükleer şey koyacak veya da Diyarbakır'a herhangi bir şeye? Mümkün değil. Ama bunu düşünemiyorlar. Aha diyorlar ki Eğer bir saldırı olursa, burası kan revan olursa, yıkılırsa biz kazanırız falan. Bu da felaketli bir bakış açısıdır, bir zihniyettir. Kesinlikle buna katılmıyorum. Böyle bir şeyin sonucundan da bir hayır çıkacağına inanmıyorum. İsrail bölgede çok büyük bir tehlikedir. Amerika'yı kullanarak, İngiltere'yi kullanarak sürekli saldırıyor. Bütün ülkelere, yani kaç ülkeye ve aynı zamanda kullanarak Netanyahu yedi ülkenin adını saymıştı. Altı tanesine saldırı oldu. Oraları felaket, cehenneme çevrildi. Ve şimdi sıra İran'da diyorlar. E, muhtemelen e, İran'ın nükleer silahı olabilir, ben şaşmam. Aynı şekilde hatta Türkiye'nin de. E, çünkü mesela İsrail'in nükleer silahı var, onlarca yıldır var fakat ilan edilmiyor. Türkiye ve İran gibi ülkelerin İsrail'in saldırısından gelecek, yani zaman meselesi ya bugün veya yarın, yani İsrail'in şeyinde var, Büyük İsrail projesinin bir parçası olarak İran ve Türkiye ile hesaplaşacak, hesaplaşacak derken saldıracak azgın bir şey kudurmuşlar. Ve zaten tarih boyunca öyledirler. E, sürülüyorlar, katliama uğruyorlar, sonra göç ediyorlar başka ülkelere. İlk önce oraya mağdur gidiyorlar. Ondan sonra orada yükseliyorlar. Çünkü müthiş aralarında bir kader birliği var. Ve bir de sürekli evrim teorisine göre daha böyle mutasyona uğruyorlar. En güçlüleri kaçabiliyor, en zekileri, en kurnazları, en hilekarları başka ülkelere, diğerleri ölüyorlar. Ve böylece yani yüz tarihte sayıma göre bilmiyorum ne kadar doğru, sürekli söylüyor. yüz dokuz kere böylesine budanmadan geçmiş bir seleksiyona uğramış bir kavim. Ve işlerinde iyileri dünyanın en iyileri olabiliyor. Bilim alanında, insanlık alanında, insan hakları alanında birçok kişi var bakıyorsun onların önderleri ve aynı zamanda da kötülük alanında da dünyanın en kötüleri çıkabiliyor aralarında. Seçilmiş bir kavim. Kötüleri en kötü, iyileri, iyileri <laughs> kötüleri en kötü, iyileri en iyi. Bunlar birbirini götürüyor. Böylece diğer kavimlerle eşit oluyor. Average olarak eşit. Ama iyilik ve kötülükte aşırı uçlarda öylesine bir şey var ki bu kavim nüfusuna rağmen şu anda on altı milyon mu on sekiz milyon mu nüfusları var. on altı milyon diyelim. Yani Müslüman güya Sünni ve Şiileri bak bir milyar sekiz yüz milyon diyelim. Yani yüz katından daha fazla. Hatta bir hesaba göre yüz elli katı çıktı eğer iki milyar ise.
yüz elli bir Yahudi yüz elli tane Sünni'den, Şii'den daha güçlü durumda şu anda. Böylesine müthiş bir güce sahipler. Ee, Musa bir İsrailoğullarından çıkmış birisi. Karşısında bir başka Yahudi Karun var. Kora diye bilinir. O da Yahudi ama köleci. Firavun'a yalakalık yapıyor. Firavun'la birlikte çalışıyor. Bakıyorsun yani tarih boyunca böyle Einstein var. Karşısında Menahem Begin var. Einstein Siyonistleri ta bin dokuz yüz kırk sekiz yılında yirmi altı arkadaşıyla birlikte terörist ilan etmiş. Onların Nazi ve faşist parti üyelerinden farksız olduklarını söylemiş. Onları reddetmiş ve orada o Irgun ve Hagana gibi e, Siyonist çetelerin e, başındaki Menahem Begin sonra İsrail'in başkanı oluyor. Yani bir yandan Einstein, bir yandan onun karşısında terörist e, Menahem Begin. Böylesine bir şey. Bu konuda ayrıca bir e, inşallah güzel bir video yapacağım. Teferruatıyla İsrailoğullarının e, durumunu tartışacağız. Aynı zamanda Filistin, Filistin politikası da çok sakat bir politika. Yıllardır gaz veriliyor onlara, yıllardır iki devlet politikası savunuluyor. Büyük yani rezalet, aslında tamamıyla yanlış ve Gazze'dekilere gaz verilerek onlar katliama ve sonunda soykırıma maruz bırakıldılar. Ve sözde bu İslam ülkeleri birkaçının dışında hiçbir şey yapmadılar, yapmıyorlar, kuyruklarını kısmışlar. Ee, korkuyorlar veyahut da ikiyüzlüler, aslında arka planda yine İsrail'le işbirliği yapıyorlar. Evet, e, konumuza dönelim. E, demek ki böyle bir e, nükleer silah e, bir çeşit caydırıcılık özelliği var. E, dikkat edersen eğer Pakistan nükleer silaha sahip olmasaydı Hindistan çok daha acımasızca Pakistan'a saldırabilirdi ama biraz sınırda falan çatışmalar oldu. Ondan sonra durdular çünkü nükleer silah kesinlikle şakaya gelmez. Patlamaya başladı mı yani orada kazanan taraf olmaz. İki taraf da kaybeder. Caydırıcı böylesine müthiş bir özelliği var. Um, maalesef tabii keşke dünyada hiç böyle nükleer silah olmasaydı. Ama artık e, ya hepsi nükleer silahı o şey diyecekler, vazgeçecekler veya nükleer silaha sahip ülkelerin sayısı çoğalmalı ki birbirlerinden korksunlar, birbirlerini dengelesinler.
Veyahut da nükleer silaha sahip ülkeler bir araya gelip anlaşma yapsınlar. Bu anlaşma tabii ne kadar gerçekleşir, yani ger zamanı gelince ne kadar gerçekten uygulanır ondan emin değilim ama hani birisi kim nükleer silah kullanırsa hepimiz birlikte hemen şu kadar bir saat içerisinde, iki saat içerisinde mesela saldıracağız şeklinde onu cezalandıracağız biçiminde bir çeşit birlikte bir şey etme, hareket etme. Bu bence bunu şey edecek, caydıracak en önemli şey olur. Anlaşma olur. Hayırlısı, insanlık kendi kendine düşman. Tarihin en büyük acıları insanların bizzat kendi kendilerine ürettikleri acılardır. Maalesef burada iki tane önemli şeytan e, başrolü oynuyor. O da ırkçılık ve dincilik. Irk ve din insanları aptallaştırıyor, sarhoş ediyor, daha da kötü yapıyor. Selam ve sevgiyle.